Skibidi Tuvalet 80. bölümle alakalı bir gizli video, bir canlı yayın ve bir sürü olay yaşandı. Durmayan bir canlı yayın ve daha da fazlası. Bugünkü videoda tüm bu olayları anlatacağım ve gizli birkaç değil iki tane videomuz var gizli bildiğiniz ve bunun dafuq'un yapmış olduğu ihtimali de var. Farklı bir kanalda bunların hepsini anlatacağım. Bayağı bir araştırma şeyi olacak yani bu bölümde, bu videoda. Yani bayağı mevzu var, bunları şimdi bugün araştıracağız. O zaman abone olun ve daha fazla Skibidi Tuvalet videosu için like atın. O zaman hazırsanız hadi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle konularımız şöyle, hepsini tek tek söyleyeyim, sonra sıra sıra bakacağız. Birincisi, gizli bir hesap buldum. Bu hesapta atılmış Skibidi Tuvalet'le alakalı bir shorts var. İki tane Incomplete adında ve bunu dafuq'un yapmış olma ihtimali var. Bu yüzden elimize yeni bölüm olarak gözüküyor. İkinci olayda bir canlı yayın var YouTube'da. O meseleden bahsedeceğim ama öncelikle o gizli videolardan bahsedeceğim. Bunun hiçbiriniz haberiniz yok muhtemelen. Skibidi Tuvalet'in baya baya gizli bir şeyi. Bakacaksınız, göreceksiniz şimdi. Önce onu göstereyim, ondan sonra canlı yayın mevzusunu göstereyim. Şu an ben bu video çektiğim zaman canlı yayın açık ve bayağıdır bir saattir falan duruyor. Kapanmayacağını umuyorum. Zaten onun olayını da anlatacağım. O yüzden ilk olarak mevzumuzla başlayalım. Öncelikle kulaklığı taktım ama burada gerçi kulak takmak bir şey yok. İlk öncelikle Door Closer diye bir kanal var arkadaşlar, tamam mı? Bu kanalın Incomplete ve Incomplete 2 diye videosu var ve burada Skibidi Toilet animasyon tarzında Skibidi Toilet'in geçmişini anlatan, ilk başlangıcı anlatan mevzular dönüyor. Diyeceksiniz ki bunun Dafuk'la Mafuk'la ne alakası var kardeş? İşte alakayı şimdi anlayacaksınız. Önce ilkini izleteyim, ikincisini izleteyim sıra sıra, ondan sonra mevzularını anlatayım. Zaten müzik kapalı, bu siz başka müzik duyacaksınız. Burada bak kameramız gidiyor, arkada bak yeşil gözlü birisi var, bu gizli ajan. Kameramanımızın kafası yok ve kamerayla karşılaşıyorlar, birbirlerini görüyorlar, birbirlerini çok seviyorlar. <laughs> Böyle bir animasyon var ama animasyon tarzına bakarsanız dafuq'un animasyon tarzının aynısı arkadaşlar. Tamamen tıpatıp aynısı. Burada kameramanların nasıl oluşuyor. Speakerman kafası, Speakerman hoparlör mouse'una bakıyor ve evet, kendisiyle görüşüyor. Kendisiyle birbirine bakıyor. Evet. Ondan sonra Speakerman'e dönüşecek bu. Skibidi Toilet'in ilk başlangıcı gibi düşünün bunları. Ve burada bir adam uzanıyor. Aa, kafası var lan. Ha, Blue Grey bu. Blue Grey uzanıyor ve önde televizyon var. Televizyon tv Man olacak şimdi bak bu adam. Blue Grey bu arada dafuq'un karakteri, kendi karakteri. Önünde televizyon varken geliyor ve evet, bu da televizyon oluyor. Şimdi ilk bölüm böyle. Şimdi hiçbir şey anlamış olabilirsiniz ama anlayacaksınız birazdan anlattığımda. Bir de elimizde Incomplete 2 diye animasyon var. Burada da bak tuvalet kısmını göreceğiz. Evet. Incomplete bu arada tamamlanmamış demek. Bak burada bilim adamını görüyoruz abi. Bilim adamı tuvaleti görüyor ve evet. Evet, sonra bilim adamı tuvalete dönüşüyor. <laughs> Denemekten sakınca çıkmaz değil mi deyip atlıyor değil mi? Sonrasında bakalım hangi karakter gelecek. Aha, DJ tuvaleti, tamam. Burada bir DJ'lik yapıyor kendisi ve bakıyor ki tuvalet kendine yeşil bir ışık yakıyor. Ve diyor ki tamam kardeşim, bunu denemenin zararı dokunmaz. Sonra G-Man.
Ya bak G-Man'in kendisini görüyorsunuz arkadaşlar. G-Man yolda yürüyor ve bir bakıyor. Oh, bu tuvaletler buraya yeni mi gelmiş? Ve hemen diyor ki tamam, ben bu adam olmalıyım. <laughs> Ben bu adam olmalıyım diyor ve boom, o da artık G-Man tuvalet oluyor. Mevzuyu anlatacağım. Neden şimdi ben bunu izlettim size. Öncelikle bu bir fan animasyon mu değil mi, o kısım şöyle. Bu Door Closer kanalı DaFuq'un arkadaşı. Çok yakın arkadaşı. Hatta bakın şöyle bir şey var. Zamanında 5 yıl öncesinde bir DaFuq'un topluluğu var, diyor ki 2017'de diyor, kanalımın başlangıcında diyor, ben ve Power Cat işte 25 tane Big Smoke videosu yayınladık diyor. Bu kendi yaptığı animasyon, kendi kanalına yayınlanan animasyon. Ve buradan da şunu anlıyoruz. Bu animasyon zaten bayağı normal, bu adamın yaptığı animasyonla alakasız ve 79 part 3 yapılırken geliyor ve incomplete, yani tamamlanmamış adında. Ve animasyon tarzı tamamen aynı ki şurada zaten gizli ajanı bile görüyoruz abi. Aynısı yani, tamamen aynısı. Bu yüzden bu animasyon DaFuq'un yaptığını söyleyenler var. Ve bu animasyonu işte Door Closer yapmasını onun söylediğini söyleyenler var ama muhtemelen kendisi yaptı. Yani bu animasyonda DaFuq'un bir eli var ve insanlar diyor ki dafuq bu animasyonu yaptıysa acaba hani bak eskiye yadigar bir şeyler var ve acaba seri mi bitiyor ve böyle sorular, hatta bu şeye bir tane yorum geliyor arkadaşlar. İşte bu yorum, bu son mu? Bu yorum atıldıktan sonra bu yoruma kalp atıyor bu kanalın sahibi ki şuradan anlayın. Şimdi bak bu videoyu yapan dafuq ve bu son muya kalp atıyor. Ve ondan sonra bu yorum patlayınca bu kalbi çekiyor. Bu olay ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle bir söylenti dönüyor. SS'leri falan vardı ama yani bu son muya kalp atıyor, ondan sonra geri çekiyor ve DaFuq'la bir bağlantısı da var. O yüzden buralar biraz soru işareti geliyor ama muhtemelen son falan değil. Ama animasyon çok güzel gözüküyor. Bu tarz şeyler almaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim yayın mevzusuna. Evet, asıl kısım burası abi. Şimdi dafuq bir anda gecenin bir körü, akşamın bir körü abi yayın açtı, tamam mı? Bu ilk gösterim değildi, yayındı, tamam mı? Ben de kulaklığı takarsam güzel olur. Yayın açtı. Yayında ses böyle çok büyük bir ses değil. Böyle kamera sesi, sadece etraf izleniyor. Bakın gördüğünüz üzere etraf izleniyor. Ve ismi de şey, yakalanan yayınlar. İnsan dedi ki acaba ne oldu? Yeni bir spoiler alacağız. Bir şey mi alacağız? Ama arkadaşlar buranın mevzusu aslında bu değil. Bu arada bir şey oynatma listesiyle alakalı da bir şey göstereceğim. Onu da söylemeyi unuttum. Bak burada her şey olduktan sonrası gözüküyor yani. Şu anki zamanımız gözüküyor. Her şey, herkes ölmüş, buraya bir daha uğramadılar falan filan. Kamera kaydı sürekli bizim geçmişte. O ne lan, bir şey gördüm sanki. Ha bu ne? Ha şeymiş. Kamera kaydı bizim geçmişte gördüğümüz ve parçalanmış, yanmış, yıkılmış yerleri gösteriyor. Eminim bir spoiler bir şey vardır bu arada arkadaşlar ama yani bunu şu an fark etmem çok zor çünkü kocaman map. Bakın burada ölmüş eski tuvaletler, yıkılmış, harap, her yer patlamış, anladınız mı? Buralarda çünkü eskiden geldik buralara. Aynı şekilde burası da aynı. Alpha Hills laboratuvarının olduğu yer olması lazım. Titan kameramanın gelip kapıştığı yer. Burayı biliyoruz abi. Aynen tam da orası hatta. Aynen. İlerisi de olabilir. Onun bir tık ilerisi. Yolun ilerisi. Burada şey vardı. Garry's Mod'dan karakter vardı. Half-Life'dan karakter. Ve böyle arkadaşlar bu görüntü sürekli tekrarlanıyor. Yani sürekli sürekli döngü şeklinde bu görüntü tekrarlanıyor ve mevzuyu size anlatayım. Belki şu an yayın kapanmış da olabilir. Muhtemelen kapanmadı. Benim bu tahminime göre kapanmamıştır. Arkadaşlar muhtemelen bu DaFuq Boom'un 24 saatlik açık olacak, 7/24 açık olacak bir yayın. Bunu Alan Baker'ı biliyorsunuzdur. Animation vs Animatör serileri var. O da yapıyor.
Hani sürekli açık olan bir yayın olacak bu ve bu sekmede sürekli bu açık olacak. Adama bir yandan da gelir gelmiş olacak. Böyle bir mevzu yani, bunun başka hiçbir olayı yok. Bu olay tamamen bu yani, bir şey aramayın, tabii içinde spoiler eklemiş olabilir ama bu da ne kadar önemli spoiler olur bilmiyorum. Bunu zaten fark ederseniz siz yazın, sonraki videolarda bakarız, yayınlarda bakarız. Ayrıca şunlar da var. Şimdi dafuq bir topluluk attı. Bir gönderi attı ve gönderi diyor ki arkadaşlar, Skibidi Toilet'de başladığımda tek bir bilgisayarım vardı, şu vardı, bu vardı. Invisible Narrative ile anlaştık falanlar filanlar oldu. Buradaki kilit nokta şu, diyor ki artık diyor animasyonlarımı diyor ekiplerle çalışarak, bir animasyon ekibiyle çalışarak yapacağım ve bu daha hızlı gelecek bölümler, daha hızlı gelecek ve daha güzel şeyler olacak. Daha yaratıcı şeyler ve daha hızlı bölümler gelecek diyor. Bu lafa inanır mıyız abi? <laughs> Hayır. Ama umarım gerçektir yani. Gerçek diyorum. Umarım dediğinin lafında durur yani. Umarım daha hızlı gelir bölümler. A tabi ekiple çalışması animasyon kalitesine kadar etkileyecek. Bunu 80. bölümde göreceğiz arkadaşlar. İnşallah 79 part 3 gibi olmaz. 79 full episode gibi olmaz. Bu konuşmanın başka bir önemi yok ama asıl mevzu şurada. Bakın oynatma listesine geliyoruz. Burada oynatma listesi 2 gün önce güncellendi. Yani ben bu videoyu aslında dünden önce gün çekecektim. Bugün güncellendi yazıyordu. Dedik ki acaba bölüm mü geldi? Ve şimdi bugün bu yayın yayınlandı. Yine bir sıkıntı yok. Bak, kullanılmayan videoları göster dediğimizde burada bir gizli video var. Normalde telif yiyen video böyle gözüküyor. 77 full episode telif yemişti. Böyle gözüküyor. Hatta kanıtlayayım. Bakın gördüğünüz üzere telif atıldığı gözüküyor. Sonrasında diğer gizli videolar da şu en aşağıda gözüküyor. Bunu da göstereyim. Tabi burada şu an ne oldu? Bug'a girdi herhalde. Yani yeni bir bölüm geldiğinde şu en üstte geliyor arkadaşlar. Çünkü 79 ve 80. Yeni bölüm geldiğinde böyle oluyor. Ve tıkladığımızda bu video gizli diyor gördüğünüz üzere. Bu yayınla alakası yok. Yani bu gelen yayınla alakası yok. Şöyle bir mevzu duydum. Sanırım 57. bölümümün de sessiz hali, ses olmadan video hali buraya yüklenmiş ve ondan sonra gizliye alınmış sözde. Öyle laflar dolanıyor. Ama benim bu şurada gördüğünüz bildirim sekmesinde yok arkadaşlar. Bana bildirim hemen geliyor bölüm yayınlandığında. Buraya da düşerdi ama düşmemiş. Yani ben bunu gerçek olduğunu sanmıyorum. Gerçekten 80. bölüm gelmiş olabilir. Ama dedikleri gibi 57. bölümün işte sessiz halde olabilir. Çünkü öyle muhabbet duymuştum ama neden böyle bir şey yükledi dafuq? O da düşünülebilir bir şey. Ama benim düşüncem bu 80. bölüm abi. Çok hızlı gelecek bence. <laughs> Bilmiyorum ama yani yüklemiş olsa 2 gün önce yüklemiş yani. Yakın bir zamanda yayınlayabilir yani. Abi bu videoyu atıyorum değil mi? Bu videonun akşamında bölüm geliyor ya da bu videoyu atmadan sabah bölüm geliyor. Kafayı yerim böyle bir şey olsa. Ben bu videoyu boşuna mı çekiyorum kardeşim? Shorts değil yani. Shorts olsa şurası da güncellendi. Shorts spoiler da değil. Aynı şekilde bak Skibidi serisi de güncellendi. Gördüğünüz üzere ve buradaki kullanılan video tabi burada gözükmüyor. Burada bakayım 57'de mi gözükecek? Yo 50 58 işte bahsettiğim bölüm 58'di bu arada. Kullanılan videolar gözüküyor normalde. Burada gözükür de 58 olsa. Burada gizli video linkleri aynı mı? Önemli olan o. Bakın arkadaşlar AFU ve bu da AFU. Gördünüz mü? Bu da AFU. Aynı bölümler. Sadece bunda oynatma sesini yukarı çekmeyi unutmuş abi muhtemelen. Bölüm gelmiş olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun ve bu video attıktan sonraki gün ya da bu video attıktan işte attığım gün bir bölüm bir şeyler gelebilir, haberiniz olsun. Tüm gelişmeler böyleydi. Ben de en hızlı şekilde videosu çekip size göstermek istedim. Biraz hızlı olmadı ama gün gelişmeleri bekledim abi. Bakalım ekiple çalışması nasıl etkileyecek animasyon kalitesini, bunu hep beraber göreceğiz. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yandaki videoya kesinlikle tıklayın. O zaman hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.